Bu saatte ütü mü yapılırmış Muntaha? Yorgunsun, gel artık. <clears throat> Ütünün acelesi yok, sabah yaparsın.
Sabah yapacak çok şey var Ayhan. İki günde çok iş birikti. Kıyafetlerini geceden aradan çıkarmak çok daha iyi olur.
Hmm. Yani her şey kusursuz olmak zorunda. Sonuçta sen bayağı mükemmelsin.
<laughs>
Tamam, öyle olsun. <clears throat> O zaman ben de ütü yapmana yardım edeyim.
Aa, hayır hayır Ayhan, olmaz, bu hoş görünmez.
İzin ver ben de yapayım.
İyi eşler kocalarına ev işi yaptırmaz.
Ama öyle iyi kocalar da var. Benim gibi olmayanlar.
Kim söyledi bunu? Sen çok iyisin.
Bana bir şey söyle Muntaha. Sana sayısız yanlış yaptım. Defalarca kalbini kırdım. Sana gerçekten kötü davrandım. Bir gün bütün bu yaptıklarımı affedecek misin? <sighs> Affedersin, ben bu soruyu sorarak seni zorda bıraktım biliyorum. Özür dilerim ve...
Hayır Ayhan, sen kötü bir şey yapmadın. Senin hiçbir şeyde suçun yok. Kaderin bir cilvesi. Sana mecbur edildim ben. Sen de her ne yaptıysan tepki olarak yaptın. Asıl özür dilemesi gereken benim. Sevdiğin insanla evlenmene engel olduğum için.
Aslında şanslıyım ben. O deliyle evlenmediğim için. Sen son derece olgun, iyi huylu, mantıklı birisin. Sorumluluk sahibisin. Ama kardeşin öyle mi?
Ayhan, o daha çok genç.
Genç mi? Çıkarına bir şey olduğu zaman ne yapacağını çok iyi biliyor ama. Boşuna onu savunma.
Ayhan, öyle deme. Sonuçta o benim kardeşim.
Tamam tamam, unutalım. Gel buraya. Gel.
Aa, bir saniye.
Bırak şunu. Gel. Gel böyle. Bana şunu söyle. Annem bugün seni azarladı. Seninle çok kaba konuştu. Bundan hoşlanmadım. Sana haksız yere söylenip durdu. Ama sen sesini çıkarmadın.
Doğrusunu istersen Aslında kırıldım. Ama sonra o bizim büyüğümüz dedim. Olur böyle şeyler.
Bu senin temiz kalbin. Ama bugün sana bu sözü veriyorum. Bu evde kimsenin seninle böyle konuşmasına izin vermeyeceğim. Söz.
Ayhan, benim tek istediğim bu evde huzursuzluk olmasın, kimsenin keyfi kaçmasın, hepsi bu.
Böyle düşünmen normal. Alişba değilsin sonuçta.
Ayhan, tekrar tekrar onu eleştiriyorsun.
<laughs>
O benim kardeşim. Ve ben artık tamamen değiştiğini düşünüyorum. Babam ona çok şey anlattı.
Bakalım. Göreceğiz. Sen de benden aynı şeyi ister misin? Değişmemi. Yasir gibi olmamı.
Hayır. Bunu asla istemem. Sen Ayhan'sın ve seni Ayhan olarak seviyorum. Hiçbir zaman değişme. İzin verirsen sana bir şey sorabilir miyim?
Tamam, sor.
Senden eğitimini tamamlamanı ya da kendine bir iş kurmanı istiyorum.
Vasıfsız kocadan hoşlanmıyorsun. Bu değil mi?
Hayır Ayhan, ben öyle demedim. Ben...
Hayır hayır, bunda bir sorun yok. Çünkü dediğin doğru. Bu doğru. Daha ne kadar evde oturup tembellik yapmaya devam edeceğim ki? Bir şeyler yapmalıyım. Bunda haklısın. <laughs> Bunu yarın konuşuruz, olur mu? İş çıkışı gelir seni alırım. Tamam mı?
Tamam.
İyi, şimdi ütüleri hızlıca bitir hadi, sonra uyuyalım.
Tamam.
Sen hala işini bitirmedin mi? Bir kenara kaldır şunları, uykum var.
Sen uyu o zaman, sana engel olan yok ki. Geç yat, hadi.
Bunu düzgün bir şekilde yapsan ölür müsün?
Çok yorgunum Yasir.
Ne yaptın? Sırtında taş mı taşıdın?
Tamam, yine beni eleştirmeye başlama.
Eleştirmiyorum, ben bütün işimi bitirdim. Buraya geldiğimde odanın derli toplu olduğunu beklemek hakkım değil mi?
Evet, sana göre insan değilim ben, makineyim.
Tamam, yine tartışmaya başlamayalım. Benim uykum var. Kalan işi sabah halledersin.
Senin sorunun ne Yasir? Burası sadece senin yatak odan mı? Ben hiçbir şey yapamaz mıyım?
Böyle sıradan şeylere bu kadar kızacak ne var ki? Biraz olsun nazik olmayı deneyemez misin?
Sana anlatmaya çalıştım ama anlamıyorsun. Senin yatmanı engelleyen bir şey yok. Benim her şeyim bu tarafta, tamam mı?
Kahvaltıyı hazırladın mı?
Evet, hazır.
Akşam yemeği?
Onu da pişirdim.
Tamam peki. Bugün iş çıkışı ne yapacaksın? Eve mi döneceksin yoksa gezmeye ya da yine annenin evine mi?
Hayır, hemen eve döneceğim.
Hangi eve? Demek istediğim burayı evin olarak görmediğin için o yüzden soruyorum yani.
Hayır anne, yok öyle bir şey. Annemin sağlığı iyi değildi, o yüzden tekrar gitmek zorunda kaldım. Dün Ayhan'ın ısrar ettiğini söylemiştim. Ben de onu geri çevirmek istemedim. Yani...
Muntaha gelin, sana defalarca söylediğim şeyi tekrar ediyorum. Bu zekice hamlelerinle beni tuzağa düşüremezsin. Benim annem de hastalandığı zaman ben de onu ziyarete gidiyorum. Ama ben annen değilim. Kayınvalidenim. Bu yüzden beni ciddiye almıyorsun. Kahvaltılıkları içeri getir.
Bir yere mi gidiyorsun Ayhan?
Evet. Seni işe bıraktıktan sonra görmem gereken biri var.
Ben işe kendim giderim.
Neden? Benimle gelmende sakınca mı var?
Neden olsun ki?
Eh, ne bileyim. Belki iş arkadaşların seni benim bıraktığımı görürse dalga geçebilirler. Eski püskü hurda bir motosikletle bırakıyorum.
Ben öyle düşünmüyorum Ayhan. Ben yolunu uzatmanı istemedim sadece. Belki arkadaşını göreceğin yer iş yerimin aksi yönündedir.
Aksi yönde bile olsa bu hiç önemli değil. Çünkü sen artık benim sorumluluğumdasın.
Peki sen benden memnun musun? Hoşuna gitmiyorsam ben de değişebilirim.
Ben buna alıştım.
Alışkanlıklar değişebilir.
Alışkanlıklar kötüyse o zaman değiştirirsin. Neyse, bu felsefi tartışmayı bırakalım artık. Hemen çıkalım, yoksa işe geç kalacaksın.
Kahvaltı yapmayacak mısın?
Sen o konuyu hiç merak etme çünkü ben birlikte kahvaltı yapabileceğimiz harika bir sokak lokantası biliyorum. Bugün kahvaltıyı orada yapalım. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.